Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Behçet. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sabah kalktık. Hayvan bakımlarını yapmaya geldik şu anda. Bugün hanımlar biraz gilik yapacak. Bizim burada gilik derler. Onları çekeceğim, göstereceğim size. Şimdiden hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Yediniz mi? Evet arkadaşlar, tavuklarımızı bırakalım şimdi. Arkadaşlar şu civcivler, satın aldığımız civcivler vardı. Bunlar kuluçkaya yatırdığımız şu tavuğun yavruları. 12 tane atmıştık altına. 10 tane çıkmıştı. İkisi öldü. 8 tane kaldı. Şunlar. Şu bir tık büyükleri de bizim satın aldıklarımızdı. Burada da can kızlarımız var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Maşallah, sübhanallah demeyi unutmayalım.
Sen ne yapıyorsun fıstık orada?
Seviyorum.
Fındıkımı seviyorsun?
Bu da bak olmuş.
Ha, uyumuş mu fındık?
Bak yaptım.
Neredeymiş bizim fındık? Fındık! Bızağımızı bıraktık arkadaşlar. Bızağımız süt içiyor. Şurada bızağımızın yeri. Bağlamadan içine sürüyoruz.
Baba, sen fındık, tam benim kafasını çeviriyorum ben.
E kızım.
Ama tam böyle, tam anne, tam koçun yanına, kafasını koçun yanına döndürüyor.
Kafasını koçun yanına döndürüyor. Tatlı kızım. Hadi yeter kızım. Hadi yerine git. Yürü.
Gel, gel.
Yürü.
Gel.
Hadi kızım. Şşş. Yürü. Hadi yerine. Yürü yürü. Gel bakalım. Hadi yerine geç.
Gel gel. Gel ya. Gel. Canım tatlı. Canım.
Bunun adı ne Yasemin?
Üzüm.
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 <laughs> Üzüm seni öpecek.
Ana kıllar dökülüyor. Elimi çekeyim.
Üzüm seni öpecek değil mi?
<laughs> Saçını çekeyim mi? Baba.
Dur üzümün suyunu da dolduralım.
Baba ben de geleyim.
Üzümün suyunu da dolduralım.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Çekil kızım. Aç kapıyı. Üzüm aç suyunu kızım gel.
Şöyle.
Götüne gel. Şunu
Ne yapıyorsun üzüm? Üzüme biraz da yem verelim. Sen ne yapıyorsun burada? Çık. Hadi çık.
Aa, baba iç.
Kepek. Biraz da yemden alalım.
Baba abi. Baba
Üzüme şöyle biraz yem kepek verelim. Elini yakarsın.
al iç. Bak.
Ya sen de bir sus.
Ben oradan da alayım.
Gel kızım.
Anne ben sordum. Su içeceğim anne.
Seni de bırakalım.
Baba ben de geleyim mi?
Yok kızım, yine çıkacak.
Anne senin yanına geliyorum.
Evet arkadaşlar, içeride 3 tane de oğlağımız var, onları da yemini verelim.
Yok Yok. Anne fındık kalkmış. Anneciğim fındık kalkmış uyumuş. <laughs>
Ne yapıyorsunuz siz?
Baba çişi geldi.
Ver kızım ben. Şuraları doldurayım da şeye götüreyim koyunları. Milattan önce ve milattan sonra bir bakalım.
Yasemin çekil.
Gel şu tasarı Yasemin sen.
O zaman bir
Ver sana bir yazalım.
Hı.
Ayşe ablaya gidelim.
Bak nereye kaçıyor?
Hı hı.
Ne buraya?
Ah! Anne!
Yasemin. Ortasına biraz yem getir.
Nerede?
Getirsin.
Baba anne hangisi koyuyor mi?
Dur ben alayım kızım.
Yok. Sen bana göster. Baba. Baba. Köpekle koyuyor mi?
Yerine dur.
Ya şöyle şey dışarıda olsa yemi. O zaman
Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın bakımını yaptık. Bunlar günlük yaptığımız işler. İneğimizden başlıyoruz. Keçilerimiz, koyunlarımız. Böyle günlük işlerimizi yapıyoruz. Şimdi bundan sonra izleyeceğiniz tandırda, sacda gilik yapılacak.
Devamlı.
Kayamızın sepeti kayar gösterdik. Biz de geldik gittik.
Tandırımızın temizliğini yapıyoruz.
Hamama gittik temizlendik.
Biraz sonra sacı yakıp üstünde gilik yapılacak.
Sen çıktın. Ya.
Ne yapıyorsun kızım öyle?
Böyle makineyle
Ne yapıyorsun makineyle sen?
oynuyor.
Yine mi sağacaksın?
He? Ne yapıyorsun?
Yok, sen biraz sonra bize gilik yap da yiyek, tamam? Tamam, oynama makineyle, hadi bırak kızım.
Ne bak ayağıma ayağıma.
Açma.
O pisi pisi kayamıza sepeti kayamıza.
Şurada bir su tutsana.
Biz sizi geldik işte.
Tamam işte.
O pisi pisi kayamıza sepeti kayamıza biz geldik.
Yasemin çık oradan.
Aa, yağmur.
Çık oradan.
Yağmur yağıyor. Kayıyor Yasemin.
Yemler ıslatma.
Islatma.
Biz geldik işte. Hamama gittik temizlendik. Gittik.